Muz, ülkemizde Anamur ve Alanya arasında üretilen, uzun, tatlı kabuklu bir meyvedir. Yanlış bilinen bir bilgi olan kabızlığa neden olabilmesi konusu, uzmanlara göre, akşam yemekten sonra tüketmek, kabızlığa neden olabilir fakat, muz, aslında öğleden önce tüketilmesi gereken bir meyve.
Vücudun
Tüketmesi için zaman vermeniz gerekir, aşırı tüketmediğiniz zaman, çok faydalı bir besindir. İstenmeyen gaz oluşumlarına da sebep olabilmektedir, çok tüketmemekte fayda var. Muz tüketimi uzun süreli olursa az miktarda kalori içerse de, kilo almanıza neden olabilir. Yüksek şeker içeriği nedeniyle, aşırı tüketildiğinde, kan şekeri seviyesinde değişikliklere neden olabilmektedir. Bu yüzden, muz tüketimi şeker hastaları için zararlı olabilir. Lifli bir gıda olduğu için, şeker düzeyi aynı olan diğer meyvelere göre, çok daha zor sindirimi gerçekleşen bir meyvedir. Yüksek derecede potasyum içermektedir. Potasyum alımının fazla olması, mide bulantısı ve kalp ritmi düzensizliklerine neden olan hiperkalemi hastalığına yol açmaktadır.
Şeker içeriği nedeniyle muz,
Diş çürümesine neden olur. Aynı zamanda, ağızda bakteri gelişimini arttırır. Ağız sağlığı için zararlıdır. Aşırı muz tüketimi, bel bölgesinde yağlanmalara neden olabilir. Protein bakımından çok fakirdir ve muz ile diyet yapanlarda, protein eksikliği nedeniyle hastalıklar meydana gelebilir. Bağışıklık sistemini bozabilen alerjilere neden olabilmektedir. Solunum yollarına zararlı olabilir. Solunum yollarını daraltarak, yutkunmada zorluk ve nefes almada zorlanmalara neden olabilir. Muz tüketimi, bulantı ile başlayan mide sorunlarına yol açabilmektedir.
Konuyla ilgili
Görüşlerinizi yorum kısmında bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.